Wilson'un kuzeni yenilendi, artık bir sürü kuzeni var Wilson'un. Şimdi bunu buraya takıyorum ve açılıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖZGÜŞ T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzenine yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ve Wilson'un kuzeni şekil değiştirebiliyor. Balerin olabiliyor, yaşlı bir dede olabiliyor, Fenerbahçeli olabiliyor. Pantolonu altından arkadaşlar. Ben bugün o kostümünü deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Dark Riddle oynuyoruz. Hazırsanız her zaman bir daha geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık ve gördüğünüz gibi Wilson'un kuzeni yenilendi. Artık bir sürü kuzeni var Wilson'un. Gördünüz mü? Yaşlı, Fenerbahçeli, altın, kır saçlı, standart hepsi var. Evet, biz e, şey seçelim. Ben en çok sarı maviyi beğendim. Fenerbahçeli değilim ama bunu çok beğendim. Aşırı güzel. Bakar mısınız? Pantolonu altından ve saçı da sarı gördüğünüz üzere. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Bu arada bende birkaç eşya vardı şimdiden. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Oo, bende var bayağı bir. Şöyle bunu bir koyuyorum. Yedek olsun diye bir sürü aldım sizin için eşya. Evet, zaten kilitler yok sanırım ama ben Wilson'un yeni kuzenini görmek isterim. Hiç görmedim. İlk defa sizlerle beraber göreceğim. İnanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Wilson'un kuzeni yenilendi gördüğünüz gibi. Ve pantolonu altından oldu. Herkes sarı ve mavi oldu. İnanmıyorum. Gerçekten çok iyi olmamış mı ama? Bence gerçekten çok iyi olmuş ve çok da güzel gözüküyor. Şimdi bu camı bir kıralım bu arada. E, piller var. Yenilendi biliyorsunuz. Piller yenileniyor ya. Buralarda piller olabilir mi bu arada? Ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Orası belki değişmiştir. Pek emin değilim ama. Şöyle şu camı kırdım şimdiden. Allah canım sana kaçsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar en üst kata gidiyoruz. Şöyle buraya geldik ve buradan da bu şekilde bunu alacağız, roket. Roketi aldım şu anda. Evet, sadece bunu almamıştım. Bu eksikti, artık bu da eksik değil. Her şey tamam. Şimdi bunu buraya takıyorum ve açılıyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson'un yeni kuzeninin evindeki gizemli bölgeye bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Evren haritası bulundu diye bir şey var bu arada. Böyle böyle diyor, bir şeyler diyor. Anlamadım ben tabii.
Evet arkadaşlar, bizi görmemesi için bu şekilde üstüne çıktım buranın. Evet. Şşş, sessiz olun. Gitmiş midir sizce? Çok yavaş gidiyor ama. Hatta ben iki dakikalığına haritayı böyle bir açayım. Ha. Tamam. Bu harita bu. Eyvah, kaç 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 kaç. Kaç, İmdat. Yardım edin lütfen. Ay burası açık mı? Kilitli burası. Burası da kilitli. Kaç. Tek kelimeyle yandık. Bittik. Ay bittik biz. Kaç. Ağacın üzerinde yakalayabilir mi? Yok, ağacın üzerinde yakalayamaz artık. Hihihi, buradayım, buradayım. Şöyle geç. Kaç. Anam geliyor. Ateş edeyim mi onu? Ay silah atıyordu. Aa, tamam. Gitti. Güzel. Çıkış kapısını açınca... Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermem gerekiyor. Levyeyi artık şeye almışlar. O çekmecenin olduğu yere almışlar. Bir saniye göstereyim. Biliyorsunuz levye şuranın içerisindeydi. Buradaydı. Aa! Aa, eşyalar nerede? İnanmıyorum, hiçbir şey yok. Ama artık levye buradaydı. Vardı ama şu an yok. Dırırım. O zaman biz artık bodrum katına gidelim. Zaten burayı yeterince gezdik diye düşünüyorum ben. Bodrum katına geldik. Evet, şu anda kartları alıyorum hemen. Zaten bende kart vardı diye düşünüyorum ama. Yeşil kart yok bir de. Mavi kart yokmuş, bir de yeşil kart yok. Şunu ben bir şeyi atayım ama. Şunu atıyorum. Bunu da atıyorum. Ve şimdi de şu yeşil kartı almamız gerekiyor. kırk sekiz seksen dört. Zaten giderken bir daha göreceğiz. Şifreyi dönüşte yani. Tamam, şöyle gidiyoruz şimdi. Merdivenin altında yazıyor bu arada bu şifre ve şöyle girişi var. Eskiden sayılar böyle değildi ama. Ve bitişik değildi bu kadar. Ama kırk sekiz seksen dört biraz bitişik yazılmış ama güzel yani. Yeni güncellemeye bayıldım kısacası. Aa hayır, atma atma. Arkadaşlar yeşil kart oyundaki en önemli şeylerden biri. O nedenle asla kaybetmeyin. Tamam. Kapattık, çok iyi. Evet, hemen bunu Attım. Ve yeşil kartla direkt burayı açıyorum. Açtım, bunu artık atabilirim. Şimdi bir tane daha pil alalım bu arada. Kaç tane pil alabiliyoruz? Eskiden bayağı sınırlı bir pil alabiliyoruz. <gasps> Benim pillerim nerede? <laughs> Pillerim nerede benim? İnanmıyorum ya. Biri bodruma girdi diyor. Elektrik alanını kapattık. Silah da artık atabiliriz galiba. Ama atmayı da biliriz. Lazım da olabilir. Şimdi yine şey yapmıyorum yani. Emin olamıyorum. Hemen kaçalım biz şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, Luxy'nin anahtarını aktif etmemiz gerekiyor. Anahtarını aktif ettim diyor. Tamam. E, şimdi şurayı bir açalım. Açıldı mı? Evet, açıldı kapı. Zaten buraya giremiyordu normalde. Belki girebiliyordur şu an ama normalde giremiyordu yani. O yüzden gireceğini pek sanmıyorum. Yalnız çok güzel gözükmüyor mu? Ya gerçekten ben bu kadar gü- güzel gözüken bir ortam görmedim. Şöyle baktığımız zaman tabii artık güzel gözükmüyor. Su gitti. <laughs> Tamam, şunu alalım. Son bir kez daha lazım olacak bu bize, bana. Son olarak burayı da açıyoruz. Kırmızı kartımız zaten vardı. Hemen bunu elime alıyorum. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar iki tane Luxy'nin anahtarımız vardı. İnanmıyorum, onu göstermem gerekiyordu. Aa, altı tane pilim geri geldi. Hayret. Şimdi şuraya alalım. Evet, şu anda yukarı çıkıyoruz. Tamam, hemen şunu şey yapalım. Bu arada güncellemeye oynayan ilk kişi, ilk YouTuber benim sanırım. Pek emin değilim ama. Evet. Ya dur bir indi. Geri çıksın şu. Ya asansör olayı çok güzel yalnız. Buradaki asansör çok iyi yapılmış. Şu kapıyı açtım. Şunu aç. Şunu açalım. İlk başta böyle oluyor. İki kez tıklayacaksınız bunu. Ortadaki de bundan. Tamam. Evet, açtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda çıkış kapısını açtık. Ama biz e, şu anda biraz daha dolanalım etrafta. Çünkü arkadaşlar daha e, şey yani hiçbir şey yapmadık. Ben yukarıdaki o küçük kulübeyi açmak istiyorum. O O yüzden yukarı çıkıyorum ve o küçük kulübeyi açacağım. Bakalım o kulübenin içinde ne varmış, cidden çok merak ettim şu anda. Yeni güncellemeden sonra asla kulübeyi açmamıştım ama şimdi açacağız ve içinde ne olduğuna bakacağız. Şu anda buraya geldik. Şuraları bir açalım. Aa arkadaşlar bir de sarı kart gerekiyordu açmak için ama <gasps> bakın arkadaşlar iki tane Luxy'nin anahtarımız var. Arkadaşlar şu anda elimde iki tane Luxy'nin anahtarı var gördüğünüz gibi. Eğer siz de böyle almak istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Arkadaşlar şimdi ben birincisini aldım, tamam mı? Sonra bir daha Bodrum'a gittim, ikincisini de aldım. Gerçekten inanamıyorum. İki tane var Luxy'nin anahtarı. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Burası açıkmış zaten. İnanmıyorum. Şu pilleri bir alalım. yedi, sekiz, dokuz tane pilim oldu. Ya ben şu sarı kartı almak istiyorum. Sarı kartı alıp orayı açacağım. Bir de kaç tane elma toplayabiliyor ona bakayım. Yani şey kaç tane ee, kapasitesi, alma kapasitesi elma. Şimdi şurası açıktı. Buradan bakalım. Burada da bir tane pil var. Elma yok. Pil var. on tane pilimiz var şu anda. Güzel. Şimdi arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor bizim. Ay gidemedim. Bu arada size bir şey göstereceğim. Burada artık kola şişesi yerine üç tane elma var. Çok iyi olmuş bence. Neyse, sarı kartı almak için, başarmak için. <laughs> Hemen açıyorum. O beni yakalamadan. Yeni Wilson'un kuzenine bakar mısınız ya? Bence daha güzel olmuş yani. Şimdi geri geldik. Bir şey söyleyeyim mi? Bende zaten var. Ya Luxy'nin anahtarı çok iyi değil mi? İki tane var ya. iki tane. Ha on tane pil şurada gözüküyor şu anda. Ha, bunu bir bırakalım. Bir saniye. Ama pilimiz burada kaldı bizim şu anda. Ya pili keşke çantamı taşıyıp öyle yapsaydım onları ama neyse. Şimdi ilk önce sarı kart almak için mavi kartla aldım gibi. Bunu atmadı. Atmadı. Ha tamam, pil direkt oraya gitti ama şeyde aynısı aman e, şey elma direkt oraya gitti. altmış altmış beş onda. Orayı açmamıza gerek yok zaten. Şifreyi o yüzden atmak istmeyeceğim. Şu var, sarı kart var. Orada bir tane daha pil var. Hmm. <laughs> Hmm. Pil varmış. Tamam. Aa, zıplamıyor.
Ya. Niye zıplamadı ki az önce? Aa, buradayken zıplamıyor yalnız. Bir şey söyleyeceğim. Buraya bir şey atalım. Bunun üstündeyken zıplar. Ya bunun üstündeyken zıplıyor aynen. Buradan beni yakalayamayacağını düşünüyorum. on bir tane pilimiz oldu. İyi, bayağı toplayabiliyoruz herhalde pil. Hayır. Beni yakalayamazsın Wilson'un kuzeni. Hayır, yakalarmış, anladım. Ama bir sürü altın elmam olduğu için az yakalayabilirsin ama bölümü geçmemi engelleyemezsin. Açıl açıl, geliyor. Tamam, açtı. Ay, on bir tane pilimiz var bu arada gerçekten. Ee, bayağı elli tane falan toplayabiliyorsa çok iyi. Bir ara bug olmuş arkadaşlar. Bir saniye onu size anlatayım. Bir ara bug olmuştu. Oyuna girdim de öylesine oynayayım dedim. Oyuna girdiğimde elli üç tane elma, bir de yetmiş iki tane pilim vardı değişik bir şekilde. O nasıl oldu bilmiyorum ama o bir anlıktı. Bir tanesini attım mesela, beş tanesini altı tanesini attım. Geri almaya çalıştım yerden, depo dolu dedi ama hala yüz altmış sekiz tane falan vardı yani. Sarı kartı aldık işte şimdi. Bu arada bodrum katından alıp buraya getirmeniz lazım. Ee, normal chapter birde asla yok sarı kart veya ben bulamadım. Şimdi burayı açtık. Gördüğünüz gibi kulübe çok iyi ya. Şu üç tane pil ve diğerleri geride. Ana, donduruldum. <laughs> Gerçekten donduruldum şu anda. Ay geliyor geliyor ama çabuk. Allah Allah beni. Hayır çabuk ya. Şu ses olun arkadaşlar, bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Anlayamadı sanırım. Şunu bir şarj edip tuzak kuracağım. Canı seven kaçsın. <laughs> Bakın şimdi iyi izleyin. Evet evet. Ya donacaktı o. Donması gerekiyordu arkadaşlar. Donar birazdan. Yani bir daha oraya gelirse. Çünkü o buz kapanı yani. O yüzden donması lazımdı ama donmadı. Şurada bir tane pil var ya. Onu alsaydım iyiydi. Yo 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 gelme. Neyse ilk Ben şurada, şuralardaki pilleri toplayayım bari. Ha, buraya çıksın, ben de o tarafa gidebilirim artık. Gel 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 gel. Gir içeri. Ee, çabuk şimdi de diğer tarafa. Gelmesi bayağı uzun sürer. Ben de o sırada pil alıp çıkarım hemen. Evet, on dört tane pilimiz oldu. Ve ben şurayı çok merak ettim. Size bir oda göstereceğim. O odadaki her şey çok minik. Her şey. <laughs> Her şey çok böyle tatlı, minnoş. Kutular. Gördüğünüz gibi kutular bile öyle. Ama diğerleri de öyleydi arkadaşlar. Yeni güncellemeden sonra bazıları şey olmuş yani. Yok, bazıları öyle değil de gazete falan da vardı artık, onlar yok. Şu an tam üstümde yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an tam üstümde. Ay, ses olun üst katta hemen. Burası kilitli. Burası da kilitli. Burada kaldık. Çabuk kaç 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 kaç. Ben bodrum katına gideceğim. Ay, atladı atladı. Atlamadı şu an ama ay şimdi atladı. Şuradan birkaç tane elma toplayayım bari ben. Al çabuk. <laughs> Tamamdır. yedi tane elmam var. Önceden şey de vardı. Daha elmam vardı. İşte yedi tane herhalde bu kadar. Şimdi ben Wilson'un kuzeninin yeni güncellemesinde Wilson'u aman Wilson'un kuzeninin yeni güncellemesinde işte. Wilson kuzenini hiç bayıltmamıştım. Ama şimdi silahları onun üzerinde deneyeceğim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu silahımızla bu şekilde buz kapanını da yapacağım ben sana. Dur. Buz kapanında da donacaksın da. Dur bakayım. Ya hayır. Bakın şimdi bir şey yapacağım. O buz kapanında donacak ama o donmadan önce ben onu donduracağım. Yani silahla donduracağım tam o kapanın üzerindeyken. Evet. Çok iyi olmadı bu yalnız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wilson'un yeni kuzeni şu anda donmuş bulunmakta. Ay masmavi oldu. Heykel, yeni heykelimiz hayırlı olsun. <laughs> sekiz tane elmamız var. Kaç? on üç tane pilimiz var. Bu pillerle ne yapacağım ben bile bilmiyorum yani şu an.
Kaçıyorum, tekrar bodrum katına girip orayı geçeceğim şu an. Zaten kırmızı kart ve iki tane Roxy'nin anahtarım var. Şu an bir tane var. Açıl susam açıl. Ve geçtik. Tamam, bodrum katına geçtik. Oradan da direkt bölümü bitireceğim zaten ben. Evet. Bitiriyorum. Hazır mısınız? Ben de zaten şey olduğu için kırmızı kart ve Lux'in anahtarı olduğu için direkt bitirebilirim bölümü.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.